Selam hidayete tabi olanlara. Buradan ehli sünnetiz diye geçinen sözde alimler, sözde ilim ehli, sözde arifler. Yani işte cübbelisinden tutun, İhsan Şenocak, Nurettin Yıldız, Kerem Önder, işte Hakkani Bakış'tı eskiden, şimdi Rabbani Bakış oldu. Rabbani TV oldu. Mustafa Atmacası'ndan tutun, Selefiyiz diyenlerden tutun. Hepinize, hepinize, istisnasız hepinize ilim ehli vasfıyla bulunan hepinize sesleniyorum. Diyanet'teki imamlar vesaire vesaire hepinize sesleniyorum. Şimdi gerçekten Ahmet Alçay, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiği Mehdi aleyhisselam olmamış olsa idi. Hadis gayet açık. Ümmetim dalalette, sapıklıkta birleşmez buyurdu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin o Ahmet Alçay'ın ortaya koyduklarını nes ilzam etmeniz gerekiyordu. Rahat rahat hem de. Arkasından fetvasını vermeniz gerekiyordu katli vaciptir diye. Bunu yapamadınız. Bunu yapamamanızla birlikte karşısında birleşemediniz. Bu dalalettedir, sapıklıktadır diyerek. Bu da benim hak kişiyi kabul ettiğimin aleni, sizler tarafından aleni bir ispatı oluyor. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.